iki bin on iki itibariyle yola çıktık ve şunu söyledim. Eğer biz Türkiye Seyahat Acentler Birliği'nin altı bin beş yüz tane üyemizin genel yönetimine talip olacaksak, o zaman Yüksekova'daki iki meslektaşımıza, Varto'daki bir meslektaşımıza, Ardahan'daki bir meslektaşımıza kadar ayağına kadar gideceğiz. Sorunlarını, sıkıntılarını yerinde dinleyeceğiz. Hayallerindeki süslediği turizm sektörünü ve turizm projelerini dinleyeceğiz. seksen bir il elli ilçeyi gezdik ve tek tek meslektaşlarımızı ofislerinde ziyaret ettik. Ve işte onların hayallerini süsleyen tüm projeleri aldık. altı yüze yakın not aldık ve proje dinledik. Bunları süzdük ve yapılabilirliklerini, önceliklerini belirledik yönetim kurulu arkadaşlarımızla. Geçen dönem seksen beş projeyle yola çıktık. Değerli arkadaşlarım, o projeler bizim projelerimiz değil. O projeler hepimizin projeleri. Sizlerden aldığımız bilgi ve birikimleri orada toparladık.